Sen ne geziniyorsun?
Ne?
Ne geziniyorsun? Hadi. Nereye gidiyorsun?
Piyano kursuna kaç kez söyledim?
Ne?
Piyano kursuna.
Öyle mi? Öğretmenin adı ne?
Sufle. Aa, aa, buradaki.
Evet.
Ha, Ahmet miydi neydi? Ahmet.
Madenci soyadı da.
Ahmet Madenci. Madenci mi yoksa madenci mi cidden?
<coughs> Hayır. <coughs> Sadece soyadı öyle. Niye böyle şeyler yapıyorsun kız?
Ne?
Güzel güzel yürüsene. Hey, yola çıktın yola. Kaldırımdan yürü. Söyle bakalım.
Neyi?
Hı, kaç yaşındasın?
Altı.
Ne?
Altı.
Altı. Kaça gidiyorsun?
Ana sınıfa.
Dur. Yola çıkıyoruz şimdi. Önce sağ solu kontrol etmemiz gerekiyor. Dur. Şimdi geçebiliriz. Hadi. Sen hep böyle yaramazlık yap, tamam mı?
Niye?
<laughs> Niye diyor? Tabela kadar boyun var Feraye. <laughs>
Yok, biraz te- biraz tabeladan büyüğüm.
Hmm. Bana dön bir poz ver. Yakanı düzelt, yakan bozuk. Orayı düzeltiyoruz, burayı bozmuşsun.